Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kafayı yemelik kafede oynuyoruz. Evet. Oyunu aldım. <laughs> Türkçe'ye yükledim. Bunu kupanın Türk bayraklı olmasından anlayabilirsiniz abi. 72'lik bir save'im var, onu oynamayacağım. Evet, şöyle kırmızı olalım ya. Kafede daha çok seviyorum Magman'e göre. Oyunu çok azıcık oynadım. 172 kadar. Ve oyun bitiremedim, kafayı yedim, sildim, yükledim, sildim, yükledim. Bayağı sağlam bir oyun kendisi efendim. Bir zamanlar Inkfell Adası denen büyük bir yer, bla bla bla. Bunlar bizim salaklar abi. Kasinoya gidiyor. Abi şeytana kalma abi, şeytana uymayacaksın abi, yok. Bak bak gözü dönmüş, parayı gördün mü? <laughs> Bak gözü dönmüş. Magman de korkuyor. Direkt otoluz almışlar ya, ah be. Ha, diyor, siktirin gidin diyor. <laughs> Şu diğer ruhları toplayın diyor. Oo, tekmeyle bastık kışımıza. Hadi bakalım. <laughs> Tiplere bak. Hikayesi böyle aslında, ruhumuzu şeytan satmamızla başlıyor hani kumarhanede. Bu şekilde. Hah, geldik. Ya soktuk bu şekilde abim ya. Çaydanlık abim. <laughs> Yani tamam, sen çok çok diyor mu kafanı abi? Tamam, korumak için bize iksir verdi. Bu sanırım bize şey verdi. Vurmak, evet, şunu verdi. Şimdi eğitime niye giriyorum? Hem oyunu göstermek için sizlere hem de burada bir tane altın veriyor bize ekstra. Onu almak için geldim buraya. Şimdi geldik buradan. Atıldık. Şöyle ha. Kilitlendik. Ha, kilitlenemedik. Tamam. Sanırım sağlam. Hemen şunları da hallettik. Dirilttim onu da. Heh. Tamam, güzel. Bak normalde sıfır altında başlarsınız bu oyunu normalde. Ama eğitim geçince bir altın ekstra başlıyorsunuz. Altınlar çok önemli. Burada satın aldığınız hani itemler çok önemli oluyor oyunun belli bir aşamasından sonra. O yüzden şey yapıyorum. Çok fazla gold manyağıyım şu anda. Hani sağ solda falan sürekli arayacağım. Hey, sokaktan geçirdiğini duydum. Ben de öyleydim. Her zaman başımı belaya sokardım. İyi bok yemişsin lan. Zıplar, koşar, sağa sola dağıtırdım. Şimdi gezmeyi ve film izlemeyi tercih ediyor. Ama size yardım edebilirim. Buyurun. 3 tane altın verdi. Bu arada çeviri bir tık şey olmuş. Sakat kalmış orada sanırım. Kırmamış daha doğrusu Türkçe. Öyle söyleyeyim. Welcome abim, welcome. Dur ya. Allah Allah. <coughs> Şimdi bu otomatikman kilitleniyor. Bunu istemiyorum. Çok az hasar üretiyor çünkü. Yani orta hasar. Hatta ortalama altı çok az vuruyor. Bunu almayacağım yani. Gaz bombası alabiliriz. Bumerang alabiliriz. Çok güzel bu arada. Çok fazla hasar atıyor. Ama yerime daha iyi şu anlık tabii ki de. Bu da en fazla vuran silah. O benim bir oyunu fazla oynadım birazcık. 72, 172 bölüm bitirdim. Ama kafayı yedim. Çünkü bu oyun hiçbir zaman normal bir oyun olmadı abi. Söyleyeyim. Şimdi nereden başlayalım? Burada bir şey. Dur şuradan başlayalım. Bunlar şey görev. Gold veren görev. Bize para veriyor 5. Her şey. Bu tür böyle hani isabet atarsın ya şey kırmızı dart gibi. Onun gibi bir şey.
Bunları yapınca her türlü şey oluyor. Bize gold veriyor 5 tane. Tabi goldlar böyle sana aha bak burada demez her zaman. Şunu alalım. Ölsen de. Atma. Şimdi bu oyunda şöyle bir şey, pembe bulduğun ne varsa hepsine atabilirsin abi. Çok eğlenceli bir şey. Hemen al. Atma. Heh, mesela bak izle. Dur ana. Dur göstereceğim diye öldüm ya Allah'ım. Gelme. Dur çok iyi. Çok, çok iyiyim. Çok iyiyim. Gelme. Tamam güzel. Ve zamanımız zor cidden. Öyle hemen. Lan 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 lan. Hah. Güzel aldım. Çok korkuyorum şu anda. Aşırı korkak oynuyorum oyunu. Düş bakayım. Bunları öldürmesem de olur. Sorun değil o kadar. Evet direkt geçeceğim. Düş üstüme ha. Anam. Dur. Hah. Atla şimdi buradan. Tamam. Dur attım bir daha. Otur oturduğun yerde. Tamam. Çok güzel. Lan. Şöyle geçtik. Tamam güzel geçtik. Oo, çok korktum. Bir canım var çünkü. Yani oyunda 3 can hiçbir şey yetmiyor ya. Hem de hiçbir şey yetmiyor. Ya ekstra can alabilirim bakın. O da göstermiyor merak etti ama. Ekstra canın şöyle bir kötü özelliği var. Hasarını azaltıyor. Ve hasar azaltması çok kötü bir şey aslında bu oyunda. Çünkü bir boss'u belli bir zamandan aşağı kesmezseniz boss'ların aşamaları oluyor. Ve geçemiyorsunuz aşamalarını kolay kolay. Çok zor, çok kötü bir şey hatta. Çok zor da bir şey aynı zamanda. Şimdi 5 gold'um var. Dünyanın en OP item'ını almaya gidiyoruz abi. Hem size artısı var eksisi yok abi. Şu gaz bombası. Ne diyor abi? Görünmez atılma. Atlatma yaparken hiç hasar almazsın diyor. Bak bu çok önemli bir şey. Bu var ya bak bu. Alamadım. Hah. Yani para etme sandım. Bu da güzel. Bunu da almamız gerekiyor yakın zamanda. Lokumu da. Gaz bombası çok işimize yarayacak. Şimdi alalım abi. Hemen takalım daha doğrusu. İksir. Hah bak gördün mü? Çıktı hemen. Önce nereye gidelim? Şunu yapalım ya. Hazır yakınken. Botanik atak. Nasıl bir mesela ha? Tamam dur. Onu almamın sebebi şu. Biz dash attığımızda yani şu şekilde bakın göstereyim. Şu hareket yaptığımızda hasar hiçbir şey demiyoruz abi. İki bir özellik. Aa ona vuramadım peri. Dur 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 anam. Ha vurdum onu çok güzel. Öldü. Çok vuruyor bu. Bu kırmızının alanı çok düşük ama çok çok fazla vuruyor. Bunda da bunu kullanacağım bu arada. Hatta buna vurmasak ya da vuralım ya dur. Vuralım vuralım tamam tamam. Gizli bir şey var da bunun. Boss'u var da. Demon yapmanın şu anda sırası değil.
Ölmen lazım artık. Teşekkür ederim. Şöyle vurursak daha fazla vuruyoruz ekstra. Tamam. Tamam. Ha bak gördün mü bak. Şöyle kaçalım. Hadi. Knockout ver artık ama. Bir iki tane şey tutturdum yani. Şu hadi lan. Ha. İlk boss'a böyle geçtik. Ya soğanın ben olayını biliyorum hani gizli bir boss olduğunu. Eğer ki soğanı vurmazsanız sonra soğanı hiç ellemiyorsunuz. Direkt soğanı pas geçiyor oyun ama ekstra bir tane boss veriyor. Dur da göstereyim onu ya. Madem yaptık o kadar. Aa bak iki tane şey kaçırmışım. Bir tane peri kaçırmışım. B falan verecek herhalde. Yok eksi verdi, güzel. Eğer ben şu an göstermiyordu onu. Dur deneyelim bakalım ya da. Dur. Hadi. Ha. Hadi abi. Hadi ama. Tamam. Asıl sebzeleri aldık kral. Tamam. Sakin ol. Bir daha. Bir daha. Hem bu sefer iki tane peri atmayı deneyeceğim aynı zamanda. Bunu oluyorsa göstereceğim bu arada. Olmasa boşuna göstermek istemiyorum. Hasar aldım direkt ağzıma ya. Ama aha. Bak soğan gelecek. Ellemeyeceğim. El hiç vurmayacağım bak. Hiç ellemeyeceğim bile. Bak görüyor musun? Bak hiç saldırmıyor. Bak. Mutlu oldu lan. Bak. Güzel. Ana. Gel. Hayır. Şu havuçları şöyle kır. Hayır. Dur. Lan dur dur dur. Güzel. Hadi. Hayır dur. At onu. Ha. Havuç niye kırılmıyor ha? Çok güzel. Ne oldu la? Hehe. Hadi ama artık. Ya dur gelme. Ama tur bu. Ha. Tamam. Ne oldu lan? Ha ama tur bu seni. <laughs> Bunu hiç denemedim kendi şeyim save'imde bu arada, 72 save'imde. O yüzden merak ettiğim için bize göstermek istedim bunu. Çok uzun sürdü. Hiçbir dakika gibi gelmedi bana arkadaşlar. Ay atlatma yapamadık. Yani S puan alaydık keşke ya. A verdi. Güzel. Ya amacım bu seride asla A artı S almak değil bu arada. Çünkü oyunu o kadar fazla oynarsam sanırım ömrümden biraz fazla veririm. O yüzden hayır. Hayır kalsın. <laughs> Hiç gerek yok öyle şeyler yapmaya. Evet yine bir farklı bir boss. Bu da basit bir boss. Çok en basit boss sanırım bu. Adının en basit bu.
Böyle zıplıyor bu paso. Gelme üstüme. Oh. Ekstra dedim var. Yanlış yere durduk birazcık. Gelme. Ha. Form değiştiriyor. Gelme üstüme. Dur. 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 Yapma yapma yapma. Lan <laughs> kafa attım ya. Hadi. Hah. Çok güzel. Hayır dur. Yapma. Tamam. Gelme üstüme öyle. Yahu. Ay içinde şey yaptım. Ay amık. Dur dur dur. Ha bu ne kadar zor boss. Hah. Bayılttık pesoyu güzel. Şu şey kafasına kafasına. Bu da böyle üstüme geliyor. Bundan rahat rahat kaçabiliyorsunuz. Çok rahat kaçabilirsiniz bunun. En basit formu bu sanırım. Hadi. Dodge. Çok güzel. Gel buraya. Böyle ben genellikle dibine giriyorum bunun bilerek. Çünkü bakın sis bombası var ya. Zaman kaybetmiyorsunuz dash atarken. Attığın yere anında direkt gidiyor. Çok hızlı kestim bak mesela 3. aşamasını. Niye abi? Kırmızı direkt içine girdim. O 3 tane şey tutturmuyor. 3 atıyoruz ya. 3'ünü tutturunca rahat rahat alırsınız bu boss'u. Baksana 1.27'de yani 1 dakika 20 saniye kesmiş ama şöyle gelmiyor. Asla öyle gelmiyor yani. Anlamsız. Ben kayıda sana kalmış mesela. Bakalım hemen bir kayda abi. 16 dakika olmuş bak. Hani insan anlamıyor bu oyun oynarken zaman nasıl geçtiğini. Çünkü bir dakikada boss yeniyorsun abi. Bir dakika gibi gelmiyor sana o boss hiçbir şekilde. Öyle bir saçma bir şey var yani. Dev mavi top. Evet aldık bunun da kontraktını. Şimdi aşağı gidelim dur. Şurada bir tane yer var. Bunu almamız gerekiyor. Ondan sonra şey açılıyor şurada bir özel yer var. Mozol. Mozole miydi öyle bir şeydi galiba. Of of şu paraları yasak almam lazım. Bankada yatmam gerekiyor çünkü. Ya bu adam bize para vermiyor değil mi? Şimdi bu çok zor bir boss. Bu adamın en zor boss'undan bir tanesi sanırım bu. Evet bu <laughs> kurbağa boss'una nefret ediyorum. Bunu önce zaten böyle yapalım. Dur. Önce böyle. Tamam. Bir geçtim bilerek. İkinci hep bu yapar çünkü ikinci hareketi. Bakın. Al hasarını arkalı. Bak alın hasarını görün abi, alın hasarını. Gördünüz mü? Geliyor.
Allah, yanlış bastım ona. Heh. Form değiştirdi çok şükür. Şimdi buna fokus abi. Tek dümdüz buna fokus abi şu şekilde. Evet, pervane oldu başımıza. Hadi. Tamam, güzel. Değmedi. Heh, güzel. Güzel, yine form değiştirdi. Çok iyi, şu an çok iyi gidiyoruz bu arada. Çok güzel. En zor kısmı bu. Bayağı zor başlaması var. Atma. Ya. Hayır. Bu çok zor kısmı. Hani en zor şeyi bu. Kumar şeyi. Boss'u. Şuraya kaç. Lan. En kötüsü bu. Hayır. Artık knockout'a geldik yavaştan. Aman. Adam kaplan. Oo, çok kötü. Çok kötü oldu bu. Ah, knockout güzel. Şimdi bu şöyle bir kötü oldu dedim. Yüzden kötü oldu. Yani şu yüzden kötü oldu dedim. Bu boğa, kırmızı boğa şeyi gelince abi kumarda, yani şeyde kurbanın dönen şeyi vardı ya. O geldiği zaman abi çok hızlanıyor. İkinci aşamasında yani iki tane arka arkaya geldiği zaman. Çok korktum o yüzden. Bayağı kötü yaptık bunu. Halbuki ben bayağı doldurdum metre ya. O 5'i gördüm orada yani iki defa. Neyse sorun değil ya. Bunu tek tek geçmem güzel oldu. Çünkü zor. Basit değil. Hemen gidelim şuradan. <clears throat> Mozol'a geldik. Daha yukarı boss var. Sakin olun, biliyorum. Mozol basit, zor değil. Sadece şaplak atacağız şimdi hayaletlere. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam, bu kadar. Gelecek bakın. Vurdum. Vurdum. Hemen ortaya geri geldim. Bunun tek mantığı bu. Yani bu hızlanmıyor. İlk mozolumuz olduğu için oyunda. Gel buraya. Allah, vurdum kafasına. Ama bunun öyle bir şey var ki hayaleti böyle. Bayağı sorun çıkartıyor bize. Ama hala gelmedi bak. Hepsi var şu an böyle. Bir tane gözlüklü amca şey, şapkalı amca var abi. O gelmesin lütfen. Çok hızlı geliyor. Geldiğinde yani harbi. Uçar ha geldi. Bak bıyıklı ve şapkalı abi. O çok hızlı koşuyor. Şey uçuyor.
Bakın işte sisin mantığı burada çok güzel oluyor. Anında ışınlıyorsun abi, bak çok güzel. Ya şöyle mesela. Ha. Gel abi. Victory güzel. Çok iyi. Oğlum oyun sesi çok iyi ya. Ben de umarım oyun sesi size geliyordur bu arada. Ben biraz kıstım ama oyunda yani. Çok şey yapmasın diye. <laughs> Çok ses gelmesin diye kapattım da seslerin bir kısmını. Seslerin çok az geldiğini fark ettim. Biliyorsunuz mu? Diğer bölümde daha fazla ses veririm size elimden geldiğince. Güzel mozolu aldık. Süper açtı, verdi bize. Bu süper benim en sevdiğim süper abi. Diğer ikisinden de bir hiç çünkü. Ben şunu da konuşalım abi. Tamam. Tamam ablam, en iyi sensin. <laughs> Bir tane daha boss yapalım ya. İlk bölüme geçemem çünkü ben. Bu bölümde bitiremem bu adayı. Ama yapabilirim, yapacağım gene. Son kez şöyle. Uçakları incele falan diyor. Uçakları öğretiyor bize burada. Bir bakalım. Evet. Çok şey değil abi. Şuradan tak tak yaparsın diyor. Tamam. Uçak mantığı aynı şey tamamen. Bizim şeyle. İnsan formuyla. Çok bir fark yok. Bu boss'tan nefret ediyorum. Ben bu boss yüzünden oyunu sildim iki defa. Arka arkaya. Sildim. Düşündüm lan dedim geçerim bunu. Geçemedim ya. Tekrar sildim. Öyle bir boss bu. Şimdi. Önce gülecek bize böyle ha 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 diyerek. En nefret ettiğim şeyleri bu arada. Uçacak şimdi. Yavaş gel ablam ya. Şekil değiştirecek. Aha, boğa geldi en kötüsü. Çünkü kafa atıyor bu size. <laughs> Mesela kaçamadım hiçbir şekilde. Güzel kaçtık ondan. O! Bunu niye arkaya kattı ya? Şöyle kaçalım. Hayır öyle bir şey yok. Hayır. Hadi şekil değiştir artık ama. Idanın. Ah! Gene şekil değiştirip geliyor abi, izleyin. Bastım buna. Ultra süper olduk şu anda. <laughs> Heh. Bu phase'de de geçirmek istiyorum. Çünkü bu yıldızları öldürmek çok zor. Güzel. Gene kahkaha atacak bize galiba. Yok, direkt hortum gönderiyor. O pembeleri yapmam lazım bu arada. S tarzı şeyler için ama ben dediğim gibi rank kasmıyorum yani şey. Sıralama kasmadığım için. Heh, bitti şu an, son aşamaya geldik. Ulti kasıyorum sadece bakın sol alttan. Kastık güzel. Direkt geldik. Vurduk buna. Na Allah. Şimdi en sevdiğim şey abi. Burada oynaman gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde eğer ki bakayım ben tekrar bir saatimize. Evet, 25 dakika olmuş çüş.
Oyun bu şekilde kafayı yemelik anlayacağınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasına abone olun, like atın, paylaşın, Discord'a gelin. Otbok demek istemiyorum artık, yeter, çok sıkıldım. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.